dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Dörtel Yayınları sayfa elli iki ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa elli iki Cevapları. Dörtel Yayınları iki, yedi. Uzatma asar çeker işareti Kur'an yazısında, med harflerinden olmayan ama harfin uzatılarak okunacağını gösteren işarettir. Harfin üzerinde olduğu zaman harfi, altında olduğunda ise sesiyle uzatır. Harfin üstüne konulan uzatma işaretine, isar, altına konulana çeker adı verilir. Kendimizi değerlendirelim aşağıdaki Leyl suresinin bir on ayetlerinde kırmızı renkle verilen yerleri okuyarak kendinizi deneyiniz. Tahmin edelim çeker işareti bulunan harflerden sonra gizli bir med harfi vardır. Bu med harfini tahmin ediniz. Cevap, Elif harfi. dokuzuncu Sınıf Dörtel Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa elli iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.